on yedi Haziran iki bin yirmi dört Pazartesi, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün on koşulu Bursa programında sadece ikinci altılı ganyan için detaylı analizlerimiz olacak. Bursa ve Şanlıurfa programındaki tüm koşu yorumları ve altılı şablonları, yazılı olarak WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Siz de WhatsApp ile yorumları yazılı olarak almak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı mutlaka ekleyiniz. Şimdi Bursa programı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Hemen tahminlerimize geçelim. beşinci koşu. Bursa'da ikinci altılı Ganyan'da iki banko önerimiz olacak. Açıkçası şartlı bir koşularda öne çıkan bir isim olmadığı için riske girmeyeceğiz. Belki bir ya da iki isim elenebilir fakat, bu aralar çok ilginç sonuçlar çıktığı için risk almayalım. Bu koşuyu hepsi işaretleyelim ve sonraki ayağa geçelim. altıncı koşu. iki numaralı Maysaray Yerlim, seri birincilikler sonrası Bursa'ya geliyor. Liderliği alabildiği her yarışta iddialı oluyor. Bugün de liderliği alacak fakat, dokuz numaralı Kanindo gibi süratli stile sahip bir rakibi var, üstelik rakibinin kilosu çok hafif. Mutlaka rahatsız edecektir. bir numaralı God of Love, bugün de lehine şartları yakalamış durumda. Ciddi rakibinin dezavantajı bu safkanın işine yarayacaktır. Uzun kumda ilk ikiden kolay kolay düşmeyen bu safkan, bugün aprantisi bir hata yapmazsa yine kazanacaktır. bir numaralı God of Love, günün bankosu olarak yazılabilir. yedinci koşu. bir numaralı El Verdugo, son yarışında önde süratli rakiplerinin birbirini sürüklemesi sonucu başarısız oldu. Bugün de Hasköy Fırtınası ve Colton gibi süratli atlar ilk metrelerde çekişecekler fakat, düzlükte bizce El Verdugo'ya direnemezler. Rakipleri ile arasında kilo farkı olsa da, bir numaralı El Verdugo bizce düzlükte bu isimleri yakalayıp geçecektir. Günün bankosu olarak yazılabilir.
sekizinci koşu. Bu koşuda eğer Kapris koşarsa yarışta gidişat değişecektir. Biz Kapris'in Bursa çim pistinde koşma ihtimalini zayıf görüyoruz. Ama koşarsa yedi numaralı Köçek önde boş kalamayacak. Yine de yedi numaralı Köçek rakibinin eksik koşması ve çok fazla sıkıştırmaması durumunda çıktığı gibi bitirebilir. Aksi durumunda iki numaralı Katıoğlu bu yarışı kazanabilir. üç numaralı Pıtır'ın da uzun çim pistte ihmal edilmemesi taraftarıyız. beş numaralı Soydere'de eski gücüne ulaşmış gözüküyor. Uzun çimde bu safkanı sürpriz kontenjanından kuponlarımızda bulunduralım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız yedi, iki, üç, beş şeklinde oldu. dokuzuncu koşu. Bölünen şartlı birin bu ayağında da riske girmeyeceğiz. İki bankomuz olduğu için bu koşuyu da kapatma imkanımız var. Diğer şartlı bire göre bu koşunun daha zor olduğunu belirtelim. Özellikle beş numaralı Hadi Bakalım'a dikkat diyerek bu koşuyu kapatalım. onuncu koşu. Yarışta iki süratli isim var. üç numaralı Tel Serencan ve dokuz numaralı Özaydın, liderliği alarak yarışan isimlerdir. Mesafe bugün Özaydın'a daha çok yarayacak. Aradan sonra yarış gördüğü için iddialı olabilir. üç numaralı Tel Serencan ekürü avantajı ile kuponlarda olmalıdır. Bu iki süratli isimden biri ısrarcı olmazsa diğeri kazanabilir. iki numaralı Erlikan Enes Bozdağ idaresindeki tek yarışı kazandı. Bugün de lehine şartlarda düzlükte etkili bir yarış yapacaktır. Mutlaka yazalım. beş numaralı Çığ Rüzgarı yarış gördü. Eski günlerine dönecek gibi gözüküyor. En azından idman görüntüsü ile iddialı olabileceğini söyleyebiliriz. Bu dört ismi yeterli gördük. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız dokuz, üç, iki, beş şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.